Aynı puanda olduğum ve şampiyonluk mücadelesi verdiğim rakibime bak. Kendi evinde hakem yardımı olmadan Karagümrük'ü bile yenemiyor. Hakikaten de coğrafya kaderdir gencolar. Şu koca dünyada denk geldiğimiz tiplere bak. Bakın size söylüyorum, buraya yazıyorum, siz de bak göreceksiniz. Bu sezon bu hakemler Fenerbahçe'yi şampiyon yapacaklar. Fenerbahçe'yi şampiyon mu yapacaklar? Amin, amin. Her sene Fenerbahçe'yi şampiyon yapacaklar zaten. Sürekli Fenerbahçe'yi şampiyon yapıyorlar zaten. 9 senedir aynı muhabbet. Yapmazlar sonlarına amına koyayım lan. Yeter la, yapsınlar artık ya. Vallahi bıktım artık ya. Yaprak kıpırdasa Fenerbahçe'yi şampiyon yapacaklar. Her sene aynı muhabbet. Peki Szymański'nin verilmeyen penaltısını neden konuşmuyorsun? Sayın Adalet terazisini kondiklediğim. Adam haklı, konuşsana oğlum, konuşsana. Beşiktaş'ın Rıza Hoca'yla nasıl çıkışa geçtiğini konuşsana. He, konuşmazsınız tabii. Konuşsanıza lan korkaklar. <laughs> Kodumun korkakları. Beşiktaş geliyor oğlum. Haberiniz yok mu? 2 maçtır üst üste kazanıyorum lan. 2 maç. Boru mu lan 2 maç lan? Var mı ligde böyle uzun bir galibiyet serisi? He? Var mı, konuşsanıza? Geliyoruz lan. Geliyoruz amına koyayım. Geliyoruz lan. Bak size bir şey söyleyeyim mi? Benim şu kadroyla 2 maç üst üste kazanmam eşittir deveye Kuğu Gölü balesi yaptırmak lan. Arkadaş şu Sivas deplasmanındaki soğuğa artık yetkililerin bir çare bulması lazım lan. Götüm dondu lan, götüm dondu. -5 derecede maç mı oynanır lan? Sobaya kömür atar gibi gol attık, gene ısınamadık lan. Teyzemin evladı, soğuktan korunmak istiyorsan sen de Fenerbahçe gibi maçlara 2 kaleciyle çıkman lazım. Tabi artık biliyorsunuz değil mi? Fenerbahçe maçlara 2 kaleciyle çıkıyor. Samet eliyle kurtarış yapar, penaltı olmaz. Crespo 100 tane faul yapar, kırmızı kart olmaz. Başkanları federasyonu tehdit eder, ceza almaz. Ağla lan, ağla lan, biraz daha ağla lan, böyle daha zevkli oluyor lan. <laughs> Ağla. Ama ağlayıp mızıklanacağına önce kendine bak, kendine. Haberiniz var mı? Galatasaray'da kurallar değişti biliyorsunuz. Artık Galatasaray 6 oyuncu değişikliği yapabiliyor maçlarda, biliyor musunuz? Bunun maçta biliyorsunuz hakem sakatlandı. Hemen hakemi çıkardı, başka bir hakem soktu. Fark ettiniz değil mi? Bak çok enteresan bir şey söyleyeceğim. Hakem sakatlanıyor. İlk kim müdahaleye gidiyor? He? İlk kim yani yardıma koşuyor? Galatasaray sağlık ekibi. Peki neden? Neden? Çünkü kendi oyuncuları emuğa koyuyor. Vay arkadaşlar. Biri 2 tane kaleciyle oynar. Öbürü 6 tane oyuncu değişikliği hakkıyla oynar. Biz de yetim gibi Muleka'yla Tayfur'la oynuyoruz lan. Aslında sana bir şey diyeyim mi? Ben aslında başarılıyım lan. Ciddi söylüyorum, başarılıyım ben. Bak oğlum, rüya gibi kadroyla oynuyorlar. Ben yarrak gibi kadroyla oynuyorum. Aramızdaki puan farkı sadece 9. Üstüne bir de hakem ittiriyor bunları. Ben var ya çok başarılıyım şu an. Gerçekten bak. Acaba diyorum devre arası böyle sağlam bir iki tane oyuncu alsam acaba şampiyon olur muyum lan? Olamazsın akrabam, olamazsın, kesinlikle olamazsın. Çünkü şampiyonluk için sadece sağlam oyuncu yetmez, hakemleri de alman lazım. Tıpkı bu ikisinin yaptığı gibi. E alalım oğlum, biz de niye almıyoruz ki zaten? Alalım dursun kenarda. He? Kaçtan başlıyor hakemler sen biliyor musun? Kaç para lan bir hakem söylesenize. Kaç para, biz de alacağız bir iki tane. Kaç para? Aslında var ya bizde kafa yok. Ciddi söylüyorum, kafa yok. Bak Onana gudubetine vereceğimiz parayla kaç tane hakem alırdık.
Oğlum al yani yatırımlık bursu, millet gram altın alıyor. Sen de hakem al kenarda dursun ya. Neyse ben artık ait olduğum yere yani Şampiyonlar Ligi'ne geri döneyim. Sizin gibi gundilerle çok fazla oyalandım zaten, çok fazla vakit geçirdim. Evet, Manchester United'la oynayacağım teyzemin evlatları. İnşallah Manchester United'ı yendiğim takdirde gruptan çıkma yolunda çok önemli bir avantaj elde edeceğim. O değil de Sanchez sakatlandı lan. Sanchez sakatlandı lan. Resmen hayat bitti amına koyayım ya. Sıkıntı yapma teyzemin oğlu. Şu senin meşhur iğnelerden kullansana Sanchez'e. Hemen ayaklansın. Arkadaş ben de bunu anlamıyorum ya. Milletin oyuncusunun ayağı kopar. İğneyle falan hemen oynatırlar. Anasını satayım bizim Fred'le Djiku aylardır sakat. Bir tane parol vermiyor bizim doktorlara. Bir tane parol verseler belki ağrıları geçecek. La akrabam, oyuncu sakatlandığında geçer inşallah diyen doktor mu olur la? Kov gitsin akrabam, kov gitsin ya. Bak ben mesela bizim kulüpteki bütün doktorları kovdum. Cidden hepsini kovdum ya. Benim oyuncuların hepsi kronik olduğu için bizim doktorlar akşama kadar boş boş oturuyorlardı. Kovdum gönderdim. Adamlar ne yapsın? Yani tıp benim oyuncular karşısında çaresiz. Adamlar ne yapsın yani? 11 tane sakat oyuncum var benim şu anda. 11 tane. Samsun deplasmanında 11 tane sakatla gittim. Gitmedim daha İstanbul'da bak hepsi böyle adale atmış, hepsi böyle yatıyorlar. 11 tane. O kadar çok sakat. Lan bir kulüpte aşçının adale atar mı lan? Aşçı yemek dağıtan aşçı. Geçen yemek dağıtırken aşçının adale attılar. Takım aç kaldı amına koyayım lan.